Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte 4. sınıfın fen bilim dersinden besinler konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Besinlerde ilk önce proteinler vardır arkadaşlar. Proteinler balık, süt, yumurta, peynir gibi besinler proteinler bölümünde bulunur. Proteinler insan vücudundaki yaraları iyileştirir. Yapıcı ve onarıcı grubuna yer alır. Mesela benim elimde burada bir yara oluştu. O yara ne yapar? Proteinler bölümünde yani balık, süt, yumurta, peynir gibi besinler tüketirsem benim yaram kısa sürede iyileşir. Gelelim karbonhidratlara. Karbonhidratlar patates, ekmek, patates gibi besinlerde bulunur. Yağdan sonra gelen en önemli enerji bizim enerji deposudur. Bizim bu karbonhidratlar enerji deposunda yer alır arkadaşlar. Karbonhidratlar büyüme ve gelişmemizde, vücudumuzun hastalıklara karşı direnç göstermesinde, yaraların iyileşmesine, saç ve tırnaklarımızın uzamasına ve organlara destek olur. Ve organları dış etkilerden korur. Yağ bakımından et, tereyağı, kaymak, balık, peynir gibi besinler de zengindir arkadaşlar. Yağlara gelelim. Yağlar enerji verici kullanılırlar. Ancak vücudumuz için enerjiyi ilk önce öncelikle yani karbonhidratlardan sağlarız arkadaşlar. Ondan sonra yağlar gelir. İlk önce karbonhidrat kullanılır, ondan sonra yağ gelir. Yağlar kullanması için de karbonhidratların azıcık azalmış olması gerekir. Eğer karbonhidrat çoksa, yağ çoksa çok enerjik oluruz arkadaşlar. Vitaminlere geçelim. Vitaminler vücudumuzda düzenli olarak görev yaparlar. Vücudumuzun direncini artırarak hastalıklardan yani bizim hastalıklardan korumamızı sağlar ve büyümede görev alırlar. Vitaminler iki gruba ayrılır. Bir hayvansal, bir bitkisel. Bunları yazalım. Hayvansal bitkilere mesela ne örnek verebilir? Hayvansallar mesela nedir? Süt. Değil mi? Çünkü inekten süt sağarız. Sütünü biz içeriz. Bu bir hayvansaldır. Ama bitkisel ise dersek domates. Domates nedir arkadaşlar? Bir bizim bitkidir. Yer içinden çıkar. Hayvan değildir. Yani hayvandan çıkan hayvanla ilgili yapılan şeyleri hayvansal ama topraktan alınan şeyleri bitkisel denir arkadaşlar. Hayvansal bitkisel besinlerde besinler vitamin yönünden çok zengindir. Örneğin mesela bir portakal, elma, çilek, havuç ve benzeri vitamin yönünden zengin besinlerin bazılarıdır. Vitaminler en çok Meyvelerde bulunur. Tüm besinlerde bulunur ama en çok meyvelerde bulunur arkadaşlar. Su ise su yaşamsal faaliyetlerimizi sürdürebilmemiz için büyük önem taşır. Bakın ne diyor? Faaliyetlerimizi sürdürebilmemiz için büyük önem taşır. Yani bizim yaşayabilmemiz için ilk önce su, ondan sonra besinlere ihtiyacımız var arkadaşlar. Bütün besin maddelerinde ve cansız doğada bulunan su vücudumuzda düzenli olarak görev yaparlar. Besinlerin sindirimde, boşaltımda, kanın vücutta dolaşmasında ve vücut ısısını ayarlamasında etkin rol oynar. Günde en az 2 litre su içmeliyiz arkadaşlar. Ve su genellikle tüm besinlerde bulunur. Yani ne isterseniz tüm besinlerde bulunur. Az olmasa bile azıcık vardır. Ve günde en az 2 litre su içmeliyiz. Su bizim için çok önemlidir. Suyumuzu boşa harcamayalım. Suyumuzu koruyalım arkadaşlar. Minerallere geçelim. Mineraller bütün yiyecek ve içeceklerde yer aldığı gibi doğada da toprak, okyanus ve kayaçlarda doğal olarak bulunur. Vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapar. Mineraller vücudumuzda ve kemiklerimizin gelişmesine katkıda bulunur. Kanın oluşmasında ve kasın çalışmasına etki rol oynar mineraller arkadaşlar. Şimdi soru zamanı. Aşağıdaki soruları yapınız. Hangisi düzenleyici grubuna girer? A. Karbonhidrat, B. Yağ, C. Protein, D. Mineral. Ben bunun yanlarına hangisi olduğunu tek tek yazarak yapacağım. Bize diyor düzenleyici. Karbonhidratlar neydi? Enerji verici. Karbonhidrat enerji verici. Yağ da enerji verici. Proteinler ise yapıcı ve onarıcı. Ama mineraller düzenleyici arkadaşlar. Mineraller bakın burada da söylemiştik. Vücudumuzda düzenleyici olarak görev yapan mineraller. Yani cevabımız mineraller. Buna da yazalım. Düzenleyici. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuz aşağıdakilerden hangisi yağlardan sonra enerji verici grubuna girer? A. Karbonhidratlar girer mi arkadaşlar? Karbonhidrat mesela biz yağ kullandık değil mi? Yağdan ilk önce ne kullanır? Karbonhidratlar kullanır mı? Kullanır. Proteinler? Hayır. Proteinler sadece yapıcı onarıcı tek bulunan bir grup, besin grubudur. O yüzden proteinler değil, vitaminler düzenleyici grubuna girer, enerji verici grubu değil. Zaten burada da yazmıştık.
Burada enerji verici sadece karbonhidratlar da vardır. O yüzden karbonhidrat. Doğru cevabımız A. Vitaminlerle düzenleyicidir. O da hayır. Mineraller ise o da düzenleyici. Proteinler yapıcı onarıcı. Vitaminler ise düzenleyici. Mineraller ise yine düzenleyici. Vitaminler, mineraller ve su düzenleyici grubunda yer alır arkadaşlar. Üçüncü sorumuza bakalım. Burada bir boşluk doldurmamız var. İnsan vücudundaki iyileştiren besine ne denir? Biz söylemiştik, yaraları iyileştiren besin grubuna ne denir arkadaşlar? Yazalım onu da. Proteinler denir. Proteinler denir arkadaşlar. Çünkü proteinler insan vücudundaki tüm yaraları iyileştirir. Bunu da söylemiştik. Bakın burada da yer alıyor. Ne diyor? Proteinler insan vücudundaki yaraları iyileştirir. Yapıcı ve onarıcı grubunda yer alır. Yani insan vücudunda hem iyileştiriyor hem yaraları iyi geliyor arkadaşlar. Karbonhidratlar ve yağlar ne verir bize? Karbonhidratlar ve yağlar bize enerji verir. Niye? Söylesek yağ, patatesin içinde yağ var ve karbonhidrat var değil mi arkadaşlar? Karbonhidrat ve yağlarda bize ne veriyor? Bir patates yediğimizde bize ne verir? Enerji verir arkadaşlar. Enerji gitti. Ondan sonra protein gitti. Bir sonraki sorumuza bakalım. Aşağıdaki soruda doğruysa yanına X, yanlış ise çarpı koyunuz diyor bize. Su tüm besinlerde bulunur. Bu yanlış mı? Doğru mu? Düşünelim. Su tüm besinlerde bulunur muydu? Bulunurdu tabii. Karbonhidratlar düzenleyicilerdir. Hayır. Karbonhidratlar düzenleyici değil. Karbonhidratın ne olduğunu hemen yanına yazalım. Karbonhidratlar enerji verici. Değil mi arkadaşlar? Enerji vericiydi. Vitaminler en çok meyvelerde bulunur. Bu da doğru. Besinler sebzelerde de bulunur. Ama en en çok ise meyvelerde bulunur arkadaşlar. Buna da doğru işareti koyalım. Balık, et, peynir ve süt karbonhidrat bölümünde bulunur. Hayır, balık, et, peynir ve süt karbonhidrat bölümünde bulunmaz arkadaşlar. Bunların hepsi bir protein bölümünde bulunur. Protein. Proteinler bölümüne girer. Yani bu ifademiz de yanlış.
Buna da çarpı koyuyoruz. Devam edelim. Son sorumuza gelelim. Ali top oynarken düşüp kolunu kırmıştır. Ali'nin kolunu iyileşmesi için aşağıdaki besin grubunun hangisini daha fazla yemelidir? A. Mineraller ve vitaminler. Mineral ve vitaminler bize diyor ki Ali elini yaralamış. Elin yaralaması için ne yapması gerekiyor? Hangi besin türünden yemesi gerekiyor diye bize diyor arkadaşlar. Mineral ve vitaminler nedir? Mesela yaraları iyileştirir mi? Hayır. Mineral ve vitamin düzenleyicilerdir arkadaşlar. Düzenleyicilerdir bunlar. Yağ ise, yağ nedir bizim? Mesela sen düştün, elinin yarasını iyileşmesi için yağ mı tüketirsin yoksa gidip protein tüketirsin? Yağ enerji verir arkadaşlar, bize enerjimizi verir, bizim geçimimizi sağlar. Yağ değildir. Bu enerji verir. B gitti, A da gitti. C şıkkına bakalım. Karbonhidratlar. Karbonhidratlar yağ gibi enerji verir bize. Yani bir yaran oldu, onun gidip karbonhidratlar yiyip de iyileşmezsiniz arkadaşlar. Bu da yanlış. Proteinler ise bizim, yani bir insanın, bir kişinin yaralarının iyileşmesi için daha fazla yemelidir. Bunu belirtmiştik. Ne demiştik? Demiştik ki proteinler bir insandaki, yani benim bir elimde yaram oldu. O yarayı biz iyileştirmek için hangisini daha fazla yemeliyiz? Proteinleri yemeliyiz. Proteinlerden sonra karbonhidratlar ve yağlar yemeliyiz. Çünkü onlar bize hem proteinlerdeki elimizi yaralarını iyileştirdikten sonra bize enerji verir yağ ve karbonhidrat. O yüzden doğru cevabımız D şıkkı. Bizim izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.